Sevgili seyirciler, Kirazlı Köyü'nün renkli insanlarını, renkli simalarını sizlerle tanıştırmaya devam ediyoruz. Bu köyün en yakışıklısı geliyor şimdi huzurlarınızda. Pırpırıyla geliyor <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Bu aletin adı pırpır sevgili seyirciler. Ve o pırpırı süren yakışıklıyla sizleri tanıştırmak istiyorum. <laughs> Sevgili Salih, kolay gelsin tekrar. Merhaba, seni burada pırpırla görmek ne güzel. Sevgili seyirciler, Salih'i tanıştırayım. Kirazlı Köyü'nün Kıvanç Tatlıtuğ. <laughs> Maşallah, nereden geliyorsun Salih?
Bahçeden geliyorum.
Ha, ne yaptınız burada bahçede?
E, gübre attım hayvanların.
Ha, gübre attın geliyorsun.
Evet.
Harika. Ee, doğal gübre kullanıyorsunuz galiba.
Evet, evet doğal.
Burada sevgili seyirciler hiçbir meyve sebze e, doğal olmayan gübre atılmıyor. Onu belirtmiş olalım. Pırpırıyla birlikte Salih gecesini gündüzüne katarak bu güzel toprakları neşvi nema bulduruyor. Eline yüreğine sağlık sevgili Salih. Bu güzel, bu tatlı insanlara gelin tanışın. Kirazlı Köy sizleri bekliyor.